Sayın Başkanım,
Evet. Buyurun Sayın Rektörüm, siz de buyurun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Ya Allah, Bismillah diyoruz. Umarım
Selamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ya Rab, şu mübarek cuma gecesinde
gibi. Şöyle bir el sallayalım Sayın Basın Mensup.
Bir arada baba yok. Bak avluda var mı avlu? Baba yer gelecek kollarına babası. Çavuş babası yer var mı ki orada? Öyle değil.
Hay maşallah be, bura bu ne? Aslan be.
Abi şu hava alın, alın bak. Abi. Niye şey davranıyor? Ben anlamadım ya. Abi şu kasaları alın İsmail abi. Kasaları alın İsmail. Alın dışarı.
Abi, abi,
Olmaz. Seneye alın da yıkayacağım. Ha, hadi seneye, seneye abi.
Tamam tamam, seneye alın da yıkayacağım. Ya.
Seçilmişleri getirin. Seçilmiş. Buraya. Ha buraya. Seçilmişleri getir.
Rabbim hayırlı, bereketli kazançlar nasip etsin. Kazasız belasız bir sezon nasip etsin. İnşallah bereketle, bollukla hem ailelerinin ekonomisine, hem şehrimizin ekonomisine, hem de ülkemiz ekonomisine katkıda bulunsunlar. Bugün Türkiye'nin her yerinde deniz kenarlarında sezon başlangıcı yapılıyor. Biz de şehrimiz olarak bu başlangıcı pazarımızda, burada limanda gerçekleştiriyoruz. Hayırlı olmasını temenni ediyorum. Katılan bütün katılımcılara, hanımefendilere, beyefendilere, gençleri görüyorum.
Teşekkür ediyorum. Ben de kazasız belasız bir sezon için Bismillahirrahmanirrahim, Vira Bismillah diyorum.
iki bin sekizden beri bu mesleğin içerisindeyim. Valla sezonun başı olduğu için şu an daha deniz suyu sıcak. O yüzden çok öyle bir şey bir balık yok. Deniz suyu soğudukça balık daha da çoğalacak. Yani beklentimiz o. Ya bir av attık, denemek için attık onu da. Hani sistem çalışıyor mu diye. Bir yirmi kasa balığımız var. Şu an istavrit barbun var, tirsi var. Karışık yani. Ya palamut olmadığına göre hamsiden beklentimiz çok. Palamut olduğu zaman bizim işimiz gırga gidiyor. O yüzden yaşasın hamsi bizim için. Evet, doğrudur. Beklentimiz o. Barbun çıktı, istavrit çıktı, tirsi çıktı. Şu an sezon başı olduğu için değerli. Yani e, şey olarak da değerli bir balık. E, yani tezgahları da değerlidir ama zamanla e, yani ilerledikçe daha da fiyatlar aşağı düşecektir. Ayın Eylül ayının on beşi yirmisinden sonra rutin şeyine oturur.
Ben nasıl söyleyeyim, babam, babamın da küçük kayığı vardı. Neredeyse ilkokuldan beri yapıyorum. Bizim için iyi değil. Çıktı on kasa kıraça işte. İstavrit. Yani kurtarmaz, mazotu kurtarmaz. Bu sezonda beklentimiz ya herkes bir umutla başlıyor ama ne bileyim artık Allah ne verirse, rızık neyse. Öyle. Palamut yok. Palamut görünmedi. Hamsi, palamut olmadığı yıllarda hamsi daha iyi oluyor. Bekliyoruz yani hamsi olacak diye umuyoruz. Hamsi daha iyi bizim için. Palamutta çok peşine geziyorsun, mazot çok yakıyorsun. Hamsi'de mesela bir avlanmaya başladın mı bir yerde bir hafta, on gün kalırsın, aynı yerde avlanırsın. Ama Palamut'ta öyle değil. Palamut'ta buradan bir çıkarsın İğnada. İğnada'ya yakarsın buradan beş altı yüz milyarlık mazot.